Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Bugün cuma künü, mubarek kündir. Ve endi er daim kibi Azret üzre siziñle beraberlikte Qırım müftisi Ayder İsaoğlu Rustemov. Ramazan ayınıñ künleriniñ çerçevesindemiz. Allahu Subhane Teala bu mubarek künlerde bizge daa çoq-çoq hayırsever amellerni yapmağa, ibadetlerni sıq-sıq yapmağa, ateşten qurtulmağa, ceennemden qurtulmağa, cennetke nail olmağa nasip eylesin. Bismillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri, vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli dep başlayıq. Keçken sefer Ramazan ayı vahiy ve cömertlik ayı aqqında laf yürsettik. Qayd ettik ki, nasıl Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem er Ramazan Cibrilnen aleyhisselam Quran-ı Kerimni tekrarlay edi. Qayd ettik ki, bütün müim olğan kitaplar, olarnıñ arasında İbrahim aleyhisselam levhaları, Tora, İncil, Zebur ve elbette ki Quran-ı Kerim Ramazan ayında yiberildi. İşte, bugünki mevzumız kene de bu mubarek Ramazan ayınıñ aqta olacaqtır. Sayğılı vatandaşlar, azim bir saatlerni yaşayıq, azim bir künlerni yaşayıq. Bu künler o qadar mubarek ki, Allahu Subhane Teala bu ayda Quran-ı Kerimni yiberdi ve Quran-ı Kerim yiberilgen gece, gecesi Qadir gecesidir. Allah Subhane Teala bu aqta böyle ayta: İnna enzelnahu fi leyletin mubaraka. Muaqqaq ki, biz Quran-ı Kerimni mubarek bir gecede yiberdik. Ve onı vasıf eterken, yani bu geceni ne ayta? Fiha yufraqu kullu emrin hakim. Bütün ikmetli olğan Emirler, yani mahlüqlarnıñ qaderleri bu künde bir senelik içün tayin etile. Kim bahtiyar olacaq, kim bahtiyarsız olacaq, kim çastı çıqacaq, kim çastı çıqmayacaq, kim zengin olacaq, kim faqır qalacaq ve ilâhre. Ve bu gece, qayd etkenimiz kibi, biñ geceden daa hayırdır. Demek ki, er bir hayır bir amel onı qat-qat büyüyecek bu gecede. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geceni qıdırmağa bizge emir buyurdı soñ on künlerde. Ve bilemiz ki, bu geceni, bu gecege nail olmağa içün atta bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında itikâfqa kire edi ve annemiz Ayşe radıyallahu anha onıñ içün atta bile caminiñ içerisinde bir çadır tikley edi. Çadır, yani Peyğamberimizge aleyhissalatu vesselâm, o anda kire edi ve bir özü qala edi, ibadet yapa edi, Quranı oquy edi, dua ete edi ve ilâhre. İtikâfın tarifi iç ayırılmayıp bir müddet camide bulunmaq ve asıl olaraq, esas olaraq itikâf orazanen beraberlikte yapılır. Yani iç ayırılmap, elbette ki, işte öz hacetleriñizni qarşılamağa, abdestini yeniletmege, öyle şeyler çıqması içün caizdir. Amma aşamağa, suv içmege yoq. Camide qalır insan, suv içer, aşar. Elbette ki, karantin olğanı içün bu ibadetni biz yerine ketirmeyik, amma kene de ona oña oşağan, beñzegen bir şeylerni evde de yapa bilirmiz aslında. Sayğılı vatandaşlar, bu ay o qadar bir mubarek bir aydır ve bu ayında Allahnıñ subhana teala rahmetine, mağfiretine nail olmamaq demek ki, ğaflettir. Ne içün? Yani çünki Allah subhana teala er şeyni öz qullarını içün yaptı, berdi, fırsat bağışladı, ceennemniñ qapılarını qapattı, cennetniñ qapılarını açtı, bütün şeytanlarnı, büyük şeytanlarnı zıncırğa aldı.
Onıñ içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qayd etti, bu gecede, er bu ayda er bir gecede Allah'ın subhane teala qarşısında ateşten, cehennemden qurtulğan qullar bardır. Ve zâlike fi kulli leyle. Ve lillahi utaqâ ve zâlike fi kulli leyle. Allah'ın qarşısında bu ayda er gece ateşten, cehennemden qurtulğan qullar bardır dep buyura Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onıñ içün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Qadir gecesiniñ aqqında laf yürsetkende ne ayta? Mana, ey musulmanlar, siziñ içün mübarek bir ay keldi. Ve bu ayda, bu Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, mübarek bir gece bardır. Bu gece biñ aydan da hayırdır. Eger de sizden birisi bu geceniñ hayırını qaybetse, yani bu hayırğa nail olmağa, faqad hurimal hayra kullahu dep vasıf ete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Artıq o bütün hayırnı qaybetti. Ve lâ yuhramu hayra illel mahrum. Ve ondan da ziyade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl qayd ete, baqıñız, diqqat etiñiz, ne ayta ki, ve bu geceniñ hayırını qaybetken tek qayıp olğan, husranda bulunğan bir insandır, dep buyura Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca böyle ayttı. Rağima enfu, yani bir kişiniñ burnu, harfiyen tercüme etsek, topraqta qaldı. Yani bu kişi qaybetti. Kim, ya Resulallah? Kim, ey Resulallah? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge belirtire ve ayta ki, Men adraka abaveyhi felem yedhul bihimel cenne. Kim ana-babasını yaşarken, olarnı körürken cennetke kirip olamadı. Kimin yanında menim adım añıldı ve o maña salavat ketirmedi. Ve üçünci kişi, kim Ramazan ayını idraq etti, soñra Ramazan bitti ketti, amma oña öyle de mağfiret, rahmet berilmedi. Yani bu insan mağfiretni, rahmetni nail olamadı. Allah subhane teala bizni, epimizni böyle vaziyetten saqlasın. Allah subhane teala epimizge eñ güzel şekilde bu künlerni Keçirmege nasip eylesin. Ve soñ noqta, bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbastan kelgen rivayetine köre, radıyallahu anhuma, ayta ki, farada Rasulullah, Resulullah farz olaraq tayin etti fıtır sadaqasını. Ve bu rivayette İbn Abbas ayta, ne içün, sebeplerini añlata. Tu'meten lil mesakin, faqır-fuqarelerni aşattırmaq içün. Ve tuhratan lis-saim, ve oraza tutqan kişini temizlemek içün. Neden temizlemek? Minel-lağvi ve'r-rafas, boş laflardan, pis laflardan temizlemek içün. Femen addâhâ qabla salâtil id, kim onı bayram namazdan evelden çıqartsa, berse, fehiye sadaqatun maqbule. Bu sadaqa, yani fıtır sadaqası maqbuldır. Yani Allah subhanahu onı öyle qabul eter. Femen addâhâ ba'das-salâ fehiye sadaqatun min sadaqat. Eger de sizden birisi onı bayram namazından soñra eda etse, çıqartsa, demek ki, artıq o sade bir sadaqadır. Yani fıtır sadaqası olaraq qabul etilmez. Qayd etem, fıtır sadaqası dinimizde bizim mezhebimizge köre vaciptir ve onı çıqartması kerek. Evelden ezelden aş olaraq çıqartıla edi. Bir saa, yani onıñ miqdarı bir saa demek ki, yaqlaşıq dört avuç erzaqlardan olsun, boğday olsun, qara boğday olsun, arpa, makaron da ola bilir, hurma da ola bilir, çeşit türlü aşlar, yani ne, nasıl aytayım, ne çoqça da aşıla bir mantıqada, bir köyde, bir şeerde, o aşlardan, o erzaqlardan çıqartıla bilir. Ve elbette ki, para olaraq onı da çıqartmağa caizdir, çünki onı İbn Ömer radıyallahu anhuma yapqan edi. Bu senelik fıtır sadaqasını Ulema şurasımız, şuramız yüz grivni olaraq tayin etti. Rublelerge kendiñiz çevire bilirsiñiz. Bunı mıtlaqa çıqartmağa kerektir. Ve soñunda küçük ilânlar kene de aytqanım kibi, eger de taqvimle aqqında zorluq çekesiñiz, saytımızdan onı indire bilirsiñiz. Bütün esas Qırım rayonlar içün, şeerler içün, esas büyük Ukraina qıtadaki olğan şeerler içün taqvimler saytımızda bar, onı indire bilesiñiz ve atta bile bastıra bilesiñiz.
Ve qayd etkenim kibi, er kün kanalımızda küçük-küçük Ramazanla bağlı vaazlar çıqa. Olarnı qaçırmamaq içün abone bizim YouTube kanalımızğa ola bilirsiñiz. Allahu subhane taalâ er daim yar ve yardımcımız olsun. Allahu subhane taalâ bizni doğru yoldan şaşırmasın. Onıñ sözüni yükseltmege er daim bizni qullansın ve avuştırmasın. Allah subhane taalâ bizge bu ayda ateşten, ceennemden qurtulmağa nasip eylesin. Ve salillahuma ala nabiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.